Merhabalar, ben flag sizlerle Goblin Maden adında bir oyun oynuyoruz. Üst taraftan hemen mağazaya bastı, yok beni sürüklüyor. Gidelim bakalım. 1.3 kilo bakır geldi. Şimdi pilot diyoruz, buraya geliyoruz. Bakırı buraya koyuyoruz. Ne diyor? Buna bastıkça bakırdan para geliyor. Bu bakırı da koyalım. Bastığımızda şimdi daha fazla para geliyor galiba. Bu bakır bitmiyor mu ya? Bir daha mağazaya git diyor. İşçi alıyoruz. Bu bakırları da işçilerimiz kıracak herhalde. Nereye koyuyoruz la bunu? Heh, koyduk. Bakın. İşçi ölüyor ama koyuyor. 12 saat asgari ücretle. Bunu buraya koy diyor şimdi galiba. Sen kalk kardeşim. Heh. Tamam. Ha, bunu kırsana. Oo, bakıra oturunca dans etmeye başladı. Evet. Ne oluyor oğlum ya? Kim dans ettiriyor beni ya? Bakın altın aldım. Yeter la, bu ne? Bunu kaldıralım. Şuraya altını koyalım. Bakın altına 32 dolar veriyor. Bayağı iyi. Ben bayağı para kastım. Bir daha mağazaya gittim. Bu ne? Evet. Buna da basmam lazım. Ben buna bastım. Bu ne? Aa, benim aldığım parayı artırıyor galiba. Oha, full basayım o zaman. Yuh. Oha, çok fazla bastım. Para bitti ya. Mağazaya git diyor da. Mağazaya gidip ne yapacağım? Para bitti. Bunlar ne? İşçiler. Bakın artık 105 dolar geliyor. Bayağı bir kastım herhalde. Gidelim mağazaya. 42 bin dolarım var oğlum. Güzel bir şey yok mu? Depoda da hiçbir şey kalmamış ki. Bir şey yok ki adam akıllı depoda. Bu arada bu ne ya? Burada bug'a girmiş bir mouse var. Niye burada mouse var? Çık gir yaptım, düzeldi. 44K param var, inşallah mağazada güzel bir şey vardır. Hiç de bir şey kalmamış ki, bu ne ya? Belki goblin vardır. Bundan mı alsam? Hadi alayım iki tane. Şunları şuraya dizeyim. Sen de geç kardeşim buraya. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum mal mısınız? Burada demir var. Nereye kaçıyorsunuz? Küstüle. Bak sen gelme sakın. Evet, tamam gelmiyor. Dışladık onu.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
15 dolar veriyor. Ben kendim 105 alıyorum zaten. Buna bayağı bastım ben. 116 alıyorum artık. Aa, mağaza yenilenmiş galiba. Ben yanlış yere bastım. Bakalım mağazaya. Bir dakikası varmış. Aa bakın gelmiş, 4 tane gelmiş 80K'lıktan. Ondan almam lazım. Bir gideyim kasayım biraz. 82K kastım, hatta 85 oldu. Bakalım mağazada var mı adam. Alalım bir tane taş. Taş koyalım bakalım neredeydi? Heh, bu. Seni kaldıralım, bir altın koyacağım senin yerine. Alın, altın getirdim. Nereye kaçıyorsunuz? Bu benim, size vermem. Alın, bu da sizin. Of, 3200 dolar. Bakın bakın. Paraya bakın. 3500 geliyor tekte. Yuh. Çok iyi. Şimdi 4K. Aşırı iyi kasıyorum. Bakayım mağazadan en altlarda ne var? 10 milyon falan var. Oha. O zaman burada ikinci alan falan yoktur ya. Direkt 10 milyon max'tır. Herhalde yani. İkinci alanda ne olacak? 10 trilyon mu olacak? Bu ne, ödül de varmış. Nasıl lan, 15 dakika bile oynamadım mı ben daha?
Biraz para kasayım ya. 4.5K 4.5K. Biraz da şuna basayım ya. Oha, bayağı bir şey oldu. Şu an 5K lan bu kim? Base'ine saldırı yapıyorlar, evet. Neyse, ben kasmaya devam. 12,5 milyonluğa kasacağım. Aa, ben diğer şeyi almayı unutmuşum. Bakın 750 şeylik şeyi aldım şimdi. Bakalım bu kaç veriyor? Oha, 15K veriyor. Diğerini de buraya koyayım bari. Bakın bu da 1K veriyor. Bakın bir tane goblin aldım. Burada o da kasıyor. 22K getiriyor tekte. Yine benim kadar getiremiyor ben çok tıkladığım için ama çok işe yarıyor. Hatta bundan bir tane daha alsam 2 milyonluktan çok işe yarar. Onu alamadım ama bir düşünü aldım. Bunu da buraya bırakalım. Adam bayıldı. Oo. Aa, Rebirth diye bir şey varmış lan. Bu nasıl geliyor peki 10,5 milyon? Mücevher nasıl geliyor? Aa, Rebirth mi attım şimdi ben, ne oldu? Mücevher mi geldi? Nasıl oldu lan bu şimdi? 5 tane Rebirth attım galiba, anlamadım ki. Hangisine bassam acaba? Bir tane daha buna basmam lazım galiba. Goblin çok işe yarıyor. Oha. Bu çok iyiymiş, %40. Buna da basalım. Bakın baştan başladık. Yok olduk. Bakın baştan başladık. Ama artık daha fazla para geliyor galiba bundan. Nasıl lan, gelmiyor galiba. Anlamadım ki. Kafamıza taş yağıyor. Bir dakika, acaba bu ne kadar getiriyor? Koyalım bundan. Hızlandı gibi. 4.4 getiriyor. Ben 3.6 getiriyorum. Madenci daha hızlı getiriyor. Mağazaya gideyim bakayım. Şundan bir tane alayım. Şundan da bir tane alayım. Gelelim buraya. Şundan bırakalım. Sonra bir de üstüne bunu bırakalım. Bakın 12 12 getiriyor şu an. Bir de şuna basalım. Para yokmuş. Kendime de maden alayım. Şundan alayım. Ama ben full madencilere kasacağım. Madenciler gelişsin. O kadar şeye bastık ya. Bundan bastık. Bunun adı neyse artık. 18 geliyor şu an madencilerden. Hız da var da hız zor. Mağazadan biraz daha şey alayım. Şu 750'likten alayım altın. Heh. Gel şimdi. Sen çık. Lan gitme. Bunlar da hemen küsüyor. 46 46. Diğeri kaçtan altından sonrası? 2500. Kasarız ya hemen. Hatta geldi bakın neredeyse. Alalım. Alalım. Bundan da iki tane alalım. Biraz da buna basalım. İki tane de bundan alalım. Bundan da alalım. Olan çok aldım yanlışlıkla. Neyse. Bir şey olmaz. Bu muydu lan? Aynen bu galiba. Bir tane bundan atalım. Bir tane bundan atalım. Şunu da koyalım. Aa, olmuyor. 1000 dolar istiyor ya. 1000 kolay, tamam verelim. Koyalım. Diğer işçiler nerede lan? Heh. Goblin sınırına dolmuşum. Alalım iki tane sınır. Ha, yine bayıldılar. Bir tane daha Goblin'den koyalım. Bayağı para geliyor. Ha, bu sistem daha mantıklıymış böyle elle tıklamaktansa. Bayağı Goblin attım ha, bayağı iyi çalışıyoruz. Biraz şey alayım, biraz da bundan alayım. Biraz daha basalım. Bayağı geliyor para şu an. 21K geliyor tekte basınca. Bu ne lan, ejderha gelmiş. Ha, 2 milyonluk şeyden varmış lan, bundan alalım bir tane de.
Kalk kardeşim, 2 milyonluk geldi. Şef geldi. Şef geldi. Geç bakalım. 31K geliyor tekte. Hatta bundan bir tane daha alayım. Oh oh. Sen git şövalye kardeşim. Seni buraya atalım. Şövalyeyi de şuralara atalım bari. At. Oha lan, hayvan gibi geliyor. İkiye katlanıyormuş bu dans şeyi olunca. Ama maalesef rebirth atacağım için bir şey olmayacak. Niye rebirth atamıyorum lan? Hangisine bassam ya? Buna mı bassam acaba? Bunlara basamam ki gerçi. Şunlara mı bassam? Şu en mantıklısı gibi ama 5 tane yok ki. Oha lan, bir tane mi veriyor birebir de? Şu an atamıyor muyum yani bunu? Yuh, nasıl az önce 5 tane aldım lan ben? Ben bir şey atamıyorum vallahi şu an. Ya şu dans da neymiş artık. Bakın alalım bura. Boş kaldı. Buralarda ne var lan acaba? Üretim falan bir şeyler diyor. Ben bir dahaki videoda daha çok oynarım bu oyunu. Eğer bu oyunu sevdiğiniz bir dahaki videosunu yapacağım. Like atıp abone olarak belli edebilirsiniz sevdiğinizi. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.